Sığınmacılar ve mülteciler konusunda bir planınız var mı? Bir projeniz var mı?
5 yıla yakın il başkanlığı yaptım. 5 yıldır duydum. İstanbullu şehre gelen, kente gelen bu mültecilerden, kaçaklardan, göçmenlerden rahatsız. Belediye başkanının bu konuda yapabilecekleri sınırlıdır. Bu hükümetin yönetebileceği bir konu. Ve biz bununla ilgili en ciddi çalışmayı yapmış partiyiz. Bütün partilerin bir temennisi var. Ama taahhüdü olan tek partiyiz biz. 3 yıllık bir süre zarfında iktidara geldiğimizde ülkemizde bulunan bu göçmenleri tekrar kendi ülkelerine geri göndermeyi taahhüt ediyoruz. Orada 4 ana kriterimiz, 4 başlığımız var. Hudut, namustur, hudutların güvenliğinden tutun da göçün başladığı ülkede bu göçü durduracak tedbirlerin alınmasına, uluslararası kamuoyuyla birlikte hareket edebilmeye kadar çok kapsamlı bir çalışma. Ben de o komisyonun içindeydim. Düzensiz göçle ilgili Genel Başkan Yardımcısı Tolga Akalın'la beraber hazırlamış olduğumuz bu doktrini yaptığımız komisyonun içerisinde çok detaylı olarak çalıştık. Bu doktrini de kamuoyuyla paylaştık. Bunların belediye başkanı olarak ben destekçisi olacağım. Fakat belediye başkanı olarak yapabileceğimiz 3 hamle var. 1. Bu göçmenlerin dükkanlarının denetimi ve teftiş edilmesi. Yani bir Türk vatandaşının dükkanı nasıl denetleniyor, nasıl teftiş ediliyorsa bu göçmenlerin de dükkanları aynı şekilde denetlenecek ve teftiş edilecek. Hiçbir fark gözetilmeyecek. İkincisi, çocukların, özellikle sığınmacıların çocuklarının gerekli aşıları yaptırıp yaptırmadığıyla ilgili her mahallede muhakkak bir takip ve kontrol olacak. Üçüncüsü de tabelaların yönetmeliklere uygun şekilde asılması. Türkçe tabelaların ve Türkçe açıklamaların kullanılması. Yabancı markalarla iş yapanların elbette ki kendi isimlerini, bu İngilizce olur, Almanca olur, Çince olur, neyse yabancı marka isimleri kullanılabilir. Ama açıklamaların özellikle başka bir dille yapılması kabul edilemez. Burası Türk'ün ülkesi, Türk yurdu ve hiçbir mahallede bu yabancı dille bir açıklama, bir kullanıma müsaade etmeyeceğiz. Turistik bölgelerde elbette turistlerin anlayacağı dilde bazı evraklar, menüler kullanılabilir. Ama kastettiğim gettolaşan mahalleler. Yani bu mahallelere girdiğinizde gitmiş. Yani mahalle adeta ya bir Suriye'nin parçası olmuş, ya bir İran, ya bir Afganistan'ın parçası olmuş. Ama İngiltere'nin bir parçası da olsa biz buna karşı çıkardık. Alman mahallesi, Almanca kullanılan bir durum da olsaydı buna karşı çıkardık. Ama biz bu mücadeleyi yaparken de o bize yakışmaz. Yani başka milletleri küçümsemek, onları aşağılamak, onları ötekileştirip şeytanlaştırmak ve bir öfke ve nefretle bu işi yönetmeye kalkarsanız zaten arzu ettiğiniz çözümü elde edebilmeniz mümkün değil. Temennimiz değil, taahhüdümüz var, doktrinimiz var ve nasıl yapacağımızı kamuoyuyla paylaştık. Bir nefret diliyle ve nefret bakışıyla bu işi yönetemezsiniz.